Akik taşı, stres taşı özellikleri. Akik taşı, kuvars ailesine ait bir mineral olan çizgili kalkedon çeşitlerine verilen isimdir. Adı, Sicilya'daki Acate nehrinden, akik taşlarının ilk bulunduğu yerden gelir. Genelde çizgili veya katmanlı, bazı çeşitlerinde ise göz desenleri veya renk benekleri bulunur. Bazılarında fosil kalıntıları bulunabilmektedir. Dünya gökkuşağı lakabını taşıyan iç içe çizgileri, dünyanın neredeyse tüm renklerinden oluşabilir. Ayrıca renksiz hali de mevcuttur.
Cilalı
Taş devrindeki insanların kalıntılarından keşfedilen akik taşı, Babil'e kadar uzanan bir dönemde şifa tılsımı ve süs olarak kullanılıyordu. Tıbbi kullanımları Antik Mısır ve Yunan uygarlıkları boyunca devam etti ve Afrika ile Orta Doğu'nun beraberinde Rusya'ya yayıldı. Akik taşı, on beşinci ve on dokuzuncu yüzyıllar arasında Almanya'da gelişen, günümüzde de bulunan ve dünyaca ünlenen bir taşçılık ve cilalama endüstrisi oluşturdu. Metafiziksel açıdan akik taşı, diğer taşlara kıyasla daha az yoğundur ve daha düşük seviyede titreşimlere sahiptir. İtibarı ise, kişinin etkileyiciliğini güçlendirip, dengelediğinin düşünülmesinden gelir. Akik taşındaki katmanlı ve mikroskopik kuvars çizgileri, hassas görünebilir, fakat oldukça sağlamlardır. Akik taşının duygusal, fiziksel ve entelektüel enerjileri dengelemekte mükemmel olduğuna, ayrıca evrenin pozitif ve negatif enerjileri olan, yin-yang'ın ahengini sağladığına inanılır. Doğal taşların titreşim ve frekanslara sahip olduğu bilinmektedir. Bu nedenle, vücudumuzda bazı etkilere yol açtığı söylenmektedir. Taşların özelliklerinin bilimsel kesinliği yoktur. Tıbbi konularda, doktora danışmanızı tavsiye ederiz. Akik taşının özelliklerini biraz detaylandıralım. Genelde magmatik taşların oyuklarındaki yeraltı sularının silika, çakmaktaşı depolarından oluşur. Oyukların merkez katmanlarında veya oyuğun dip noktasından yukarı doğru olan dikey katmanlarında akik depolanır.
Bu yapılar
Çoğu akik taşının karakteristik özelliği çizgili desenlerini oluşturur. Akik taşı binlerce yıldır, değerli taş olarak kullanılmaktadır. Yüzük, küpe, kolye ve başka bijuteri çeşitlerinde çok popülerdir. Boncuk, küçük heykeller ve kitap tutucuları tarzı kullanışlı objelerin yapımında da kullanılır. Akik taşı, tamburlanmış taş üretiminde kullanılan en popüler pürüzlü taş türüdür. Genel olarak ucuzdur ve tamburlaması kolaydır. Videomuzu faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.